Türk Kızılayı Şanlıurfa Şubesi olarak Ankara Genel Merkezimizin gönderdiği Coca-Cola firmasıyla birlikte göndermiş olduğu Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne kişisel koruyucu elbise, maske, hem cerrahi maske hem güçlü maske gönderildi. Aynı zamanda el hijyen dezenfektan malzemeleri gönderildi. Eldivenler gönderildi. Cenab-ı Hak inşallah bunları tekrar kullandırmayı nasip etmez. Ama bu Türk milletinin bir bütün halinde, birlik halinde olduğunun bir simgesidir. Ee, özel şirketiyle, Kızılay'ıyla, üniversitesiyle, halkıyla birlikte olduğunun bir ifadesidir. Ee, bu konuda ben e, Sayın Tıp Fakültesi e, Başhekimi Doktor Ahmet Bey'e ve Sayın Dekanımız e, Mustafa Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Bu birlik ve bir e, beraberliğin devamını diliyorum. Sağ olun.
Bugün Covid on dokuz virüsünün pandemisinin bütün dünyayı sardığı şu dönemde biz sağlık çalışanları olarak, sağlık ordusu olarak görevlerimizin başında bu yükü sırtlanmaya çalışıyoruz, yüklenmeye çalışıyoruz. Biz bunu yaparken sorumluluk hissedip omuzumuzdaki yüke omuz vermeye gelen Kızılay Şanlıurfa Şubesi'ne, Şube Başkanı Doktor Ahmet İnan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bu aslında bizim yani hassasiyet gösterip omuzum, yükümüzü omuzlamaktır. Biz çok teşekkür ediyoruz. İnşallah e, bu sürecin bir an önce bitmesini, ülkemizin selamete ermesini temenni ediyoruz. Teşekkür ederim.
Bu anlamlı desteğinden dolayı bütün çalışanlarımız adına kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii Covid salgını süresince sokağa çıkma kısıtlaması ve akabinde de Ramazan, mübarek Ramazan ayına girmemiz nedeniyle kan bağışlarında da ciddi bir düşme söz konusu. Buradan ben bütün halkımızın kan bağışına davet ediyorum. Bu duyarlılığı lütfen göstersinler. Çünkü kan bağışı çok ciddi şu anda alt seviyelere inmiş ve ihtiyaç var. Bu yüzden biz de bugün burada başlatacağız. Halkımızı da kan bağışına davet ediyoruz.